Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile sizlerleyim. Tığ işi saç bantı yapıyoruz arkadaşlar. Bir önceki videomda şal yapmıştık. O şalı saç bantı nasıl yapılır ince iple göstermek istedim. Nihayet bahar gelmeye başladı. Yazında kullanabileceğimiz çok şık, çok güzel bir saç bantı. Hatırlarsanız daha önceki yaz içinde Zara saç bantı yapmıştık. O videolara da bakabilirsiniz. Evdeki herhangi bir ipinizi kullanabilirsiniz. 4 milim tığ kullanacağız. Koton ip kullanacağız arkadaşlar. Yapması çok kolay. İnanın arkadaşlar, 1 saat bile sürmüyor. Sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Kendiniz için, çocuklar için yapabilirsiniz. 4 zincir çektim. İlk zincire batıp kapatıyorum. 4 zincir çekiyorum. Ortadaki halkaya 3 tane, şuradaki boşluğumuza 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Burayı sıkılayalım, sabitleyelim. İlk sıramız bitti. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Bir ikili trabzan yaptığımız boşluğa tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Aralarda hiç zincir çekmeyeceğiz arkadaşlar. Hemen bu ortadaki boşluğa atlıyorum. Yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya 2 zincir çekeceğim burada.
3 tane ikili trabzan yine. Hiç zincir çekmeyeceğim. Bir sonraki boşluğa atlıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. İkinci sıramızı da burada bitireceğiz. Bir tane zincir, bir tane ikili trabzan. Yine 1, 2, 3, 4 zincirle dönüyorum arkadaşlar. İlk boşluğa 3 tane ikili trabzan. Diğerine hiç zincir çekmeden atlıyorum yine. İki zincirli olan yerler hep iki zincir aralar olacak arkadaşlar. 3 tane yapıyorum. Hemen bir sonrakine atladım. Üçüncü sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. İstediğiniz uzunlukta yapmanız mümkün. 2 zincir, 3 tane ikili trabzan. Bir sonraki boşluğa atlıyorum. Hiç zincir çekmeden burada sıramızı tamamlıyoruz. Yine bir sonraki boşluğa geçiyorum. 3 tane ikili trabzan, bir zincir, bir tane ikili trabzan yapıyorum. Örneğimiz bu şekilde hep tekrarlıyoruz arkadaşlar. İstediğimiz büyüklükte yapalım. Arkadaşlar burada 4 zincir çektiğimiz yerler salaş duruyorsa ipinizin, tığınızın inceliği kalınlığına göre değişebilir. 3 de yapabilirsiniz o zaman. Sivri kısım kafamızın arkasına gelecek olan yer. Buradan bu geniş kısımda alnımıza gelecek olan yer arkadaşlar. Saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sıra yapalım bu şekilde. Buradan saydığımızda 12 sıra elde etmiş oluyoruz. Bu kısım kulağınızın arkasına geldiğinde yeterli olmuş oluyor o zaman arkadaşlar.
Şimdi burada bağlamak için zincir örüyorum. Arkadaşlar 20 santim kadar zincir örmeniz yeterli. 40 zincir çekiyorum burada. Daha sonra üzerine sık iğne yapacağım. Sık iğne için hemen buraya atlıyorum. Tığımızla battım. Sık iğnemizi yapıyorum. Bu şekilde birlikte alarak sık iğneyi gerçekleştirelim arkadaşlar. Umarım sizler de beğendiniz, sevdiniz bu güzel projemizi. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Sık iğnemizi burada bitiriyorum. Daha sonra sıra sonuna kadar aynı şekilde sık iğne yapmaya devam ediyorum. Sıra sonuna geldiğimizde diğer bağcığını yapmak üzere aynı şekilde yapalım. Sık iğnemizi yapıp üzerine etrafını tığla pıtırcık yapalım ya da bir süsleme yapalım. Bu ara boşlukları ne kadar sıklıkta istiyorsanız darlığını sıklığını ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki genişlik darlık ne kadarsa o boşluklara sık iğnemizi o şekilde yapmaya devam ediyorum. Buraya da bağcığımızı yapmaya devam ediyorum. Sık iğne ile aşağıya inelim buraya. Evet arkadaşlar, şimdi bura için bir sık iğne olarak bitirebilirsiniz veya iki sıra sık iğne yapıp bitirebilirsiniz. Ters sık iğne de yapmış olmanız güzel gösterecektir bu modelimizi. İstediğiniz süslemeyi yapabilirsiniz. Pipirik, pıtırcık deniliyor. O şekilde yapalım. Her zaman klasik bir yaptığımız tarzda bir şey olsun derseniz bu şekilde sık iğne olarak geliyorum. Ortadaki bu yere arkadaşlar Üçlü trabzanımızın olduğu ortaya sık iğne olarak batıyorum. Burada iki tane zincir çekiyorum. Yanlamasına bu şekilde girip içerisinden kilitleme yöntemiyle çıkıyorum. Bir tane pipirikler hazır oldu. Trabzana sık iğne olarak batıyorum. Bir sonraki trabzana da sık iğne olarak geçiyorum. Ortadaki trabzanımızın içerisine iki tane zincir çekelim. Buraya sabitleyelim. Bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geliyorum arkadaşlar. Dilerseniz buradaki ortadaki trabzana 3 tane kirpik olarak da yapabilirsiniz. 2 zincir çekip aynı yere batıp tekrar 2 zincir aynı yere batıp bir sonrakine bu şekilde geçebilirsiniz de arkadaşlar. Uç kısma, sivri kısma geldiğimde burada 2 veya 3 tane kullanabilirsiniz. 2 tane ya da 3 tane dediğim gibi buraya da bir pipirik yapabilirsiniz. O da güzel oluyor. Bakın arkadaşlar. Evet. Bu orta kısmı da bunlar gibi birer tane de yapabilirsiniz. Gerçekten çok şık oldu arkadaşlar. Burada işlemi bitirelim. Bir boyun olarak, boyunluk olarak da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi saç bantı olarak da kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Renk renk yapalım, sevdiklerimizle paylaşalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.